Teşebbüs suçu var. O suçun da tabii o suç kişiye karşı suç değil. Yani orada suçun konusu bir nevi avukat. Diğer hakim savcıları etkilemek ve de avukatları etkilemek de bir yargılama sırasında aynı suç, e, suç sayılıyor. E, bir de tabii bu kamu görevlisi sayılmada artık özgü suçları, sadece kamu görevlisinin işleyebildiği suçlarında faili olabilir duruma gelmiş durumda avukatlar. E, şimdi avukatlarla ilgili işlenen suçlara girelim mi o sırayla?
Avukatlara karşı işlenen suçlara aslında biraz e, biraz karıştı.
Avukatların işlediği suçlar.
İkinci bölümde gireceğimiz konuyu bir, biraz karıştırıp girdik ama e, şöyle yapalım.
Tamam.
E, ikinci bölümde nasıl olsa gireceğiz.
Tamam, tamam. Yani benim özetle söyleyeceğim bu açıkladığım yasal nedenlerle artık dairede, daire avukatları kamu görevlisi sayıyor ve yargı görevi yapan kişi sayıyor.
E,
Ceza kanunundaki mağdur, sanık olarak bunlar unsur olduğu yerlerde avukatlar da bunun içerisinde, onda pek duraksama kalmadı gibi duruyor.
şimdi tabii e, Sayın e, Hakim Bey'im söylediğinden sonra tabii önemli bir e, yargı yolu uyuşmazlığı ortaya çıktı. E, Yargıtay bizim görev alanımızda, yargıyla ilgili görev alanımızda kamusal görev olduğunu kabul etti. Danıştay ise biliyorsunuz sekizinci dairenin son verdiği kararla bizim görevimizin serbest meslek olduğu düşüncesinde. Ee, biz de bir türlü karar veremedik zaten. Biz kamusal bir görev mi yapıyoruz yoksa serbest mesleği mi ifa ediyoruz? Hangisi daha ağırlıklıdır? Ee, Danıştay bazı kararlarında bunu tamamen serbest mesleğe çevirdi. Ee, Yargıtay'ımız da ceza konusunda bizi <laughs> kamusal görev olarak değerlendiriyor. Ee, birazdan bunu da tabii tartışmaya açacağız tekrar. Ee, şimdi Avukat Deniz Aksoy'a sözü vereceğim. Ee, Deniz Aksoy'u e, özellikle nereden tanırız? E, avukatlık mesleğinde uzmanlık yok ama Deniz Aksoy'un uzmanlık alanlarından birisi avukata karşı işlenen suçlarda, pardon avukatın işlediği suçlarda genelde avukatın yani sanık olduğu suçlarda müdafi olarak birçok davaya katılmış olmasıdır. E, belki de Ankara Adliyesi'nde en az üç yüz dört yüz avukatın bu anlamda müdafiliğini yapmıştır. E, pratik deneyimleri çok fazladır. O konuda kendisinden bilgi alacağız.
Sevgili meslektaşlarım. Sevgili meslektaşlarım, hepinize saygılar sunuyorum. Öncelikle Avukatlar Günü'nde daha sevimli konuları tartışmamız gerekirdi. Avukatların çalışma koşullarını nasıl iyileştirebiliriz, nasıl daha mutlu olurlar, nasıl daha çok para kazanırlar. Ama maalesef <laughs> böyle sevimsiz bir konuyu tartışmak gündeme geldi. Ben öncelikle bir bu konuda genel bir giriş yapmak istiyorum. Daha sonra da e, bu sorunun e, özellikle suçlar bakımından irdelemesine geçmek taraftarıyım.
Hak arama özgürlüğünün fiilen gerçekleşmesi avukatlık mesleğinin varlığıyla olanaklıdır. Avukatlık anayasanın otuz altıncı maddesinde düzenlenen hak arama özgürlüğünün yansıması ve bu hakkın kullanılmasının güvencesini oluşturan bir meslektir. Son yüzyılda insan hakları hukukundaki gelişmelerin ceza muhakemesi hukukuna yansıması sonucunda avukatlık mesleğinin bir müvekkil-vekil ilişkisinden ayrıca müdafilik kurumuyla savunma organı niteliğine bürünmesi de yargı içerisindeki en önemli yeri teşkil etmesinin nedenlerinden birini oluşturmuştur. Son yarım yüzyılda avukatlık mesleğinin hak arama özgürlüğünün tamamlayıcı bir parçası ve savunma hakkının olmazsa olmaz ögesi niteliğine bürünerek yargı karşısında bu hakları temsil eden bir organ mahiyetini kazandığını ve hatta salt kamu hizmeti yürütüyor olmaktan öte kanun koyucu tarafından yargı görevini yapan bir meslek olarak kabul edildiğini görmekteyiz. Avukatlık mesleğinin kanunlarda öngörülen biçimde yargı bağımsızlığı ilkesine uygun olarak faaliyet gösterebilmesi için avukatların çeşitli açılardan bağımsızlıklarının sağlanması gerekir. İlk olarak avukatlık yasama ve yürütmeye karşı bağımsız olmalı, bu organların tesirine karşı korunmalıdır. Belirtilen nitelikleri ve bağımsızlık özelliği bakımından avukatların görev sırasında veya görevden doğan suçlardan dolayı işledikleri suçların soruşturulması ve kovuşturulmasının özel bir yargılama usulüne tabi tutulması gerekmiştir. Bu özel usulün bir dokunulmazlık sağlaması gerekir. Bu dokunulmazlık yargıç dokunulmazlığına benzer bir biçimde olmalıdır. Avukatlık kanunundaki özel soruşturma ve kovuşturma yöntemi avukatları görev aldıkları uyuşmazlıkların taraflarıyla olan sorunlarından dolayı haksız ve yersiz suçlamalara karşı korumaktayken, diğer yanda adli makam ve merciler ile aralarında çıkabilecek uyuşmazlıklar nedeniyle uğrayacakları haksız muamelelerden de korumaktadır. yedi yüz altmış beş sayılı yasada avukatlık e, kamu hizmeti olarak kabul edilip ancak kamu görevlisi sayılmadığı için avukatlar T C K uygulamasına memur sayılmamaktaydı. Fakat avukatlık hizmetinin kamu hizmeti olarak yürütülüyor olması nedeniyle özel bir düzenleme ile avukatlar işledikleri suçlar ve kendisine karşı işlenen suçlarda memur gibi kabul edilmişler ve bin yüz otuz altı sayılı kanunda da bu düz-, şekilde düzenleme yapılmıştı. beş bin iki yüz otuz yedi sayılı T C K ile avukatların görevleri dolayısıyla kamu görevlisi olarak kabul edilmeleri sonucunda artık özel kanunlardaki düzenlemelere ihtiyaç kalmaksızın avukatların Türk Ceza Kanunu gereği kamu görevlisi kabul edilmesi gerekmiştir. Bu nedenle Türk Ceza Kanunu'nda yer alan kamu görevlisi sıfatını fail veya mağdur yönünden düzenleyen tüm hükümler avukatlar için de uygulanır duruma gelmiştir. Bu uygulama avukatlar için daha ağır yaptırımlar içeren hükümleriyle, e, daha ağır, e, yaptırımlar içeren hükümlerle karşılaşması sonucunu doğurmuştur. Maalesef, e, beş bin iki yüz otuz yedi sayılı yasa, e, çıkı, yasal düzenleme yapılacağı dönemde Türkiye Barolar Birliği ve Ankara Barosu temsil olarak Meclis Adalet Komisyonu'nda görev yapmıştım. Biz o zaman Türkiye Barolar Birliği ve Ankara Barosu olarak bu yedi yüz altmış beş sayılı yasadaki düzenlemenin korunması ve beş bin iki yüz otuz yedi sayılı yasada avukatların ağır yaptırımlarla karşı karşıya geldiğini dile getirip bu konuda Barolar Birliği, e, bir kitapçık çıkararak çok itirazda bulunduk. Muhalefet şerhleri yazdık ama maalesef bunun yasallaşmasına engel olamadık. Bu nedenle eski dönemde avukatlar görev suçlarından yalnız T C K'da avukatlara özgü düzenlenen suçlar işte iki yüz doksan dört, iki yüz doksan beş, beş yüz dört sekiz, beş yüz on ile memur suçlarından yalnızca iki yüz otuz ve iki yüz kırk maddeleri cezalandırılmaktaydı. Dolayısıyla bu dönemde Kanun koyucunun avukatların görevlerini yerine getirmeme veya kötüye kullanma fiillerini özel görev suçlarıyla, zimmet ve rüşvet özellikle değil, genel kötüye kullanma, e, genel kötüye kullanma ve ihmal suçlarıyla cezalandırabileceğini kabul ettiği açıktır. yedi yüz altmış beş sayılı bu yasanın çok lehe olan düzenlemeleri beş bin iki yüz otuz yedi sayılı yasayla elimizden alınmıştır. Bu nedenle de bin yüz otuz altı sayılı yasanın, demin Sayın Yargıtay üyemiz de belirttiği gibi altmış ikinci maddesi yaptırım içermese de belli eylemlerin hangi suçları oluşturacağı düzenlenerek yaptırım içeren maddelere gönderme yapmaktaydı. beş bin iki yüz otuz yedi sayılı yasa ile altmış ikinci maddede avukatların kamu görevlisi sayıldığı hallerde özel nitelikli görevi kötüye kullanma suçlarından cezalandırmalarına engel teşkil eden düzenlemesi maalesef ortadan kalkmıştır. beş bin iki yüz otuz yedi sayılı yasa avukatları görevleri dolayısıyla hem yargı görevi yapan hem de e, kamu görevlisi saymıştır. Bu nedenle avukatlar artık görevi kötüye kullanma ve ihmal değil, zimmet, rüşvet gibi suçlardan yargılanmaktadır. bin yüz otuz altı sayılı yasanın altmış ikinci maddesi de uygu-, fiilen uygulanamaz hale gelmiştir. Şimdi günümüzde e, avukatlar hakkında kısaca bu soruşturmayla ilgili bir bilgi vermek istiyorum. Avukat hakkında Cumhuriyet Savcılığınca bir şikayet geldiğinde soruşturmaya başlanmasında lehe olan bir tek uygulama var. Sadece imzasız ve tarafının belli olmadığı dilekçeler işleme konulmuyor. Onun haricinde Cumhuriyet Savcıları kendilerine avukatla ilgili şikayet geldiğinde biliyorsunuz öncelikle bir ihsari soruşturma yapmak zorunda. Yani bakanlıktan soruşturma izni almak zorunda. Bu durumda savcılıkların mesleki dayanışma gereği nezaket göstererek genelde meslektaşlarımıza haber verip ön bir beyanda bulunmasını istiyorlar. Demin Fatih Bey'in de belirttiği gibi meslektaşlarımız bunu bir kovuşturma gibi algılıyorlar. Aslında burada yapılmak istenen avukata şikayet dilekçesi gelir gelmez savunmanızı sonun, kovuşturmaya geçmeden soruşturma aşamasında bunun kapatılmasını sağlamaya yönelik. Onun için meslektaşlarımız bunun kovuşturma iznine geçtiğini düşünmemeleri gerektiği kanısındayım. Daha sonra bakanlık e, soruşturma izni vermesi halinde e, deliller toplanıp kovuşturma izni için tekrar bakanlığa gönderilmekte. Burada da bakanlığın e, benim takdir ettiğim bir uygulaması var. Diyelim ki avukat hakkında on maddeden şikayet varsa bakanlık bunların hepsini tek tek iz-, inceleyip her suç için tek tek ayrı ayrı değerlendirme yapmakta. Örneğin işte on taneden dokuz tanesini için e, kovuşturmaya gerek görmeyip bir tanesi için görmekte. Buradan da bakanlığın kovuşturma izni vermesi üzerine en yakın Ağır Ceza Mahkemesi savcılığına gönderiliyor dosya. Ağır Ceza Savcılığı beş gün içinde son soruşturma izninin verilmesi için dosyayı Ağır Ceza Mahkemesi'ne göndermekte. Buraya kadar her şey güzel. Fakat uygulamada maalesef e, güzel bir terim var. Savcılar için kullanılır. Savcılık savmaktan gelir diye. E, Türkiye'de savcılar avukatlar hakkında çok kolay dava açıyorlar. Ben Fatih Bey'in görüşüne katılmıyorum. Bu bakanlıkla bu konuda birçok görüşmeler yaptık. Savcıların delilleri takdir yetkisi olmadığı, ortada bir şüphe varsa avukatın yargılanmasının kendisi için lehe bir uygulama olduğu, mahkemeden geçip aklanmasının daha mantıklı olduğunu düşünüyorlar. Bakanlığın bu zihniyeti hakim savcılar için yargılamalarda da geçerliydi. Bu nedenle biz maalesef bakanlığın bu kanısını hala yıkamadık. Hukukun e, bu kadar geliştiği, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin Türkiye'yi e, yargılamalardaki e, süresinde bitirilememesi, hak ihlalleri yönünden en çok mahkum edilen ikinci ülke getir, haline getirmesine rağmen bu konuda bir ilerleme sağlayamadık.
Şimdi biz Erinç Bey'in bahsettiği görüşmeleri bakanlık ve ağır ceza için yaparken Sincan Ağır Ceza Mahkemesi'ne gittik. Avukat meslektaşlarımızla ilgili niye bu kadar kolay soruşturma izni veriyorsunuz dediğimizde, ya biz bu soruşturma izinlerinin birçoğunu vermek istemiyoruz ama maalesef Kırıkkale'ye gidince bakanlığın itirazıyla hepsi kaldırılıyor. Artık bıktık. İşte Seçkin Bey de vardı, bıktık, onun için ne yapalım, hepsine izin veriyoruz diyor. Onun için bu konunun bakanlık ve baro arasında mutlaka düzenlenmesi gerekiyor. Bu nedenle de bakanlık istatistiki çalışmalarını tamamladı. Yakında Ankara Barosu ile Adalet Bakanlığı arasında e, bu soruşturma ve kovuşturma izinlerinin bu kadar kolay verilmemesi konusunda e, görüşmeler yapılacak ve biz e, gerekçelerimizi anlatacağız. Örneğin e, birkaç gün önce bu salonda olan bir meslektaşımızla Adalet Bakanlığı'na bir soruşturma nedeniyle gittik. Derdimizi anlattık. Burada kovuşturma izni verilmemesi gerektiğini, çok keyfi davranıldığından bahsettik. E, ertesi gün öğrendik ki meslektaşımız hakkında bakanlık kovuşturma izni vermiş. Benim cep telefonumda da WhatsApp'ta duruyor. E, kovuşturma izni mahkemeye gittikten sonra Kırıkkale Ağır Ceza Mahkemesi meslektaşımız hakkında e, kovuş, son soruşturma açılmamasına karar verdi. Hakikaten kararı okusam temel fıkrası kadar e, inanılmayacak bir konu. Bakanlık çok kolay izin veriyor ve bunun mutlaka önüne geçmemiz gerekiyor. Şimdilik bu aşamada bunları söylemek istiyorum. İkinci aşamada e, özel suçlara için tartışmalarda görüşlerinize başvuracağız. Teşekkür ederim.
Cevap hakkı doğdu. Değerlendirecek misiniz? <laughs>
En sonda vereceksin zannediyordum ama şimdi verdiğiniz için teşekkür ederim. Yani, yani e, ne diyeceğimi bilemiyorum. <laughs>
Şimdi ben bir örnek vereyim Fatih Bey'e. Şimdi ben e, bir e, trafik kazasından kaynaklanan bir dosyada e, trafik kazası cumartesi günü olmuştu. Çarşamba günü bir meslektaşımın rızasıyla, e, ricasıyla e, sanık müdafili yapmak üstlendim. Çarşamba günü müvekkilimi götürdüm. Teslim ettim savcılığa e, ve müvekkilim tutuklandı. Bu esnada tabii çok popüler bir olaydı. İşte gazetelerde yer aldı. Ee, bakanlık benim hakkımda resen soruşturma açtı. Yakalamalı e, sanığın yerini bildirmemekten. Artık tabii avukatlık kanununa aykırı olduğu, böyle bir yükümlülüğün olmadığını tartışmayacağım bile. E, tabii savcı biliyorsunuz e, avukat e, şikayetlerinde e, bir görüş yazarak dosyayı Adalet Bakanlığı'na gönderiyor soruşturma izni için. Burada avukatlık kanunun buna engel olduğu, bu konuda soruşturma yapılamayacağını bildirmesine rağmen e, sonradan bana gelen e, son soruşturma kararı ile Sincan'ın izin vermediğini öğrendim. İşte e, yakalamalı kişinin yerini bildirmemek suçundan Adalet Bakanlığı hakkında kovuşturma açılmasına karar verdi. Ben de bakanlığa gittim. E, Ceza İşleri Genel Müdürü o zaman Sayın Nizamettin Kalaman geldi. Dedim ki dosyada yakalama kararı olduğunu gösterirseniz dedim ben avukatlığı bırakacağım. Siz ne yapacaksınız? Niye bu kadar kolay izin veriyorsunuz? Sanık hakkında yakalama kararı yoktu. Yakalama kararı olmayan bir kişinin yakalama kararını bildirmediğim için Adalet Bakanlığı benim hakkımda soruşturma açtı. Yani e, buna benzer şimdi e, yüzlerce örnek verebilirim ve bugüne kadar Erdem'in dediği gibi Semih Bey'in, Ahsen Bey'in döneminde baro beni bütün avukat yargılamalarında görevlendirdi. Herhalde bir üç yüz dört yüz tane meslektaşımın savunmasına katılmışımdır.
Bir tane meslektaşım mahkum oldu. O da Fatih Bey'in söylediği e, tamamen iyi niyetli e, müvekkiliyle arasında olan e, sözleşmeyi yazılı hale getirmemesi, yazılı talimat almamasından kaynaklanan çok şekli bir suçtu. Yani yapılacak hiçbir şey yoktu. Çünkü meslektaşımız e, bir takım belgeleri, alması gereken belgeleri almamıştı. Bunun haricinde mahkumiyet oranı çok düşük. Şimdi bakın, Japonya'da bir insan hakkında dava açıldığında herkes diyor ki sen mahvoldun, öldün, bittin. Türkiye'de bir insan hakkında dava açıldığında biz avukat olarak bile merak etme hiçbir şey olmaz diyoruz. Niye? Savcıların e, görevlerini savmaktan geldiği için mahkumiyet oranının değil, e, mahkumiyet oranının çok düşük olduğundan kaynaklanıyor. Yüzde kırklar civarında mahkumiyet oranı var. Bakın e, biz yeni C M K ile beraber savcılara delilleri takdir yetkisi verdik ve savcıların keyfi dava açmasının önüne geçmek için iddianamenin iadesi gibi çok e, hukuka uygun bir müesseseyi getirdik. Şimdi Sayın Hasan Bey burada. Mahkemeler ilk başlangıcında bu yasa çıktığında savcılara hakikaten iddianamelerin iade etmeye başladılar. Fakat gelinen süreçte gördük ki şu anda neredeyse bu müessese uygulanamaz hale geldi. Bu da savcıların dava açarken gerekli özeni göstermemesine kaynaklanıyor ve bu nedenle Türkiye Avrupa'da en çok keyfi dava açılmasından dolayı mahkum olan ülkeler arasında ikinci sırada yer arıyor. Rusya'dan sonra ikinci sıradayız. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi Sözleşmesi davaların nasıl açılması, nelere dikkat edilmesi konusunda çok belirleyici kıstaslar getirdi. E, ve nitekim bakanlık da bu konuda çok çalışmalar yapıyor. Dışişleri Bakanlığı, Adalet Bakanlığı'nı uyarıyor. Çok tazminat ödemek zorunda kalıyoruz. Hakim savcılarınızı uyarın, dava açarken gerekli özeni göstersin. Ama maalesef vatandaşlar için de, avukatlar için de çok kolay dava açılıyor. Biz öncelikle savcıların bu kadar kolay dava açmasının önüne geçmemiz gerektiğini düşünüyorum. Bu konuda da bizlere çok görev düşüyor. Maalesef Türkiye Barolar Birliği üzerine düşeni yapmış olsa belki bu konuda daha etkin sonuçlar alınabilir. Ama Ankara Barosu yeni yönetimiyle beraber bu konuya el attı. Ee, sağ olsun Bakan Beyler, Müsteşar Beyler de gerekli ilgiyi gösterdiler. Bu konuda mutlaka bir takım kıstaslar geliştirilmek zorunda. Yasal düzenlemeyi kaçırdık ama bundan sonra bu yasanın değişmeyeceği anlamına gelmez. Hakikaten de Türk Ceza Kanunu'nun beşinci maddesi bu konuda Hasan Bey'in belirttiği gibi e, uygulamaya çok zarar verdi. Biz hukuk fakültesindeyken bize öğretilen özel kanunla genel kanun karşı karşıya geldiğinde özel kanun hükümlerinin uygulanacağıydı. Türk Ceza Kanunu'nun beşinci maddesi bu kanunun genel hükümleri özel kanunları da kapsar düzenlemesini getirdiğinde iki bin dokuz yılına gelene kadar Türkiye Barolar Birliği ve bütün barolar uyudu maalesef. Bu uyumamızın sonucunda da bugün Türk Ceza Kanunu'nda çok ağır müeyyidelerle karşı karşıya geldik. Ama bu saatten sonra bunların düzeltilmesi için elimizden gelenleri yapmamız gerektiği kanısındayım. Hepinize teşekkür ederim.
Biz e, Sayın Başkanıma cevap hakkı verdik ama e, cevap hakkını Deniz Bey <laughs> kullandı. Nasıl oluyorsa. E, e, eğer izin verirseniz Deniz Bey baş, başkanıma bir cevap hakkı vermek istiyorum.
Ya acı tecrübeler oldu falan belki yani. Deniz Bey gibi düşünen başkaları falan da varsa yani biraz olumsuz olduğunu söylemek lazım. Biraz daha hararetli bir şeydi Avukat Bey ama yani hani başından geçen veyahut da tanık olduğu olaylara istinaden falan yani öyle düşündüğünü e, şey yapıyorum ben, e, varsayıyorum. Ama ve lakin şuradan e, giriş yapmak lazım. Yani istatistiği ben önüme alayım.
on bin tane dosyadan söz ettim ben iki bin on dört yılı içerisinde. Ha bir de şunu söyleyeyim ben. Ee, Baro, Ankara Barosu, Türkiye Barolar Birliği yetkilileri, kıymetli yöneticileri, Avukat Şikayet Bürosu Ceza İşleri Genel Müdürlüğü'ne bağlı. Fakat e, bizim iş yerimizde veyahut da yani hizmet binamızda Söğütözü'nde sizlerle bir teşriki mesaimiz olmadı. Fakat müsteşarlıkla, bakanlıkla falan görüşmeler yapılıyor. Onlar çok da içinde değiller yani avukat şikayetinin. Biraz yabancısı oldukları bir konudur. Yani bize gelseniz, bir kahvemizi, çayımızı içseniz, genel müdür yardımcımız, yardımcımız var. Fahrettin Bey, ben varım. Sibel Hanım var, daire başkanı olarak on beş tane hakimimiz var. Yani <clears throat> bizlerle falan görüşseniz veyahut da müsteşarlığa falan gittiğiniz zaman, yani avukat şikayet bürosunda ya da ceza işleri genel müdürlüğünden yetkililerle falan görüşmek için gelseniz inanın daha sağlıklı bilgilere falan ulaşırsınız. Ama siz anlattığınız zaman şimdi onların elinde çalışma usulleri, veriler olmadığı için olayın da çok da yani e, inanın şey olmadığı için, yani bilgi sahibi bu tabiri de kullanmak istemiyorum ama maalesef öyle. Çünkü çok daha geniş bir yargı, hukuk politikası falan yani onları bekliyor. Avukat şikayet belki Adalet Bakanlığı'nın işlemlerinden cüzi bir şeydir yani bölümüdür. Bilgiler olmayabilir. Siz anlattığınız zaman sizi haklı görüyor olabilirler yani. <clears throat> Siz de bunun gerçekten böyle olduğuna falan yani tam olarak kanaat getirmiş oluyorsunuz. Türkiye Barolar Birliği nezdinden de geldi yani böyle şeyler, e, yakınmalar. Fakat önümde hani istatistikler falan var. İstatistik yalan söylemezlerler. Ben <clears throat> onu bir şey yapayım, size bir arz edeyim. Heh. Şimdi iki bin ikiden itibaren on üç senelik istatistik var elimde. Yıllara göre önce dosya sayısını vereceğim. Yani toplam şikayet sayısını vereceğim. Peşinden de kovuşturma izni falan yani söyleyeceğim. Kaç tane kovuşturma izni verilen? beş bin iki yüz on sekiz tane iki bin on ikide kovuşturma izni verdiğimiz bin dört yüz kişi. beş bin altı, bin üç yüz. Yani yüzde yirmisine falan, hatta yüzde, evet yüzde yirmisine falan tekabül ediyor. Sonra yine beş bin yetmiş dokuz, bin yüz. beş bin beş yüz yıllara göre sayının arttığına falan dikkat edin siz de. En son neyse uzatmayayım ben. iki bin on bir yılında on bin, iki bin on ikide on iki bin, iki bin on dörtte düştü. Ben onun da anlamını falan yani anlayamadım ben. Bayağı bir düşüş oldu. dokuz binlere falan yani düştü. Yine bizim kovuşturma izni verdiğimiz sayı bin yedi yüz yirmi iki. Yani bu çok böyle abartılacak, Adalet Bakanlığı herkes hakkında kovuşturma izni veriyor falan düşüncesinin ne kadar yanlış ve yersiz olduğunu falan gösteriyor. Biz de meslektaşız. Bizim mesela önceki genel müdür Metin Bey'in eşi hanımefendi avukattı, meslektaşımız. Serbest avukattı falan. O hassastı yani. Ya hakim bey her şeyi falan yani avukatları falan yani hemen Ağır Ceza Mahkemesi'nin önüne çıkartmayalım. İnanın ben de o şekilde falan düşünüyorum.
Yani araştırmadan, soruşturmadan bir meslektaşımızın falan ağır ceza mahkemesine falan çıkmasını, ondan sonra sorguya alınmasını, ifadesi alınmasını ben de haz etmem yani. Bilmek lazım. Avukatlık hukuku özel bir hukuktur. Avukatlık faaliyetlerinin çoğu usul kanunlarında falan yani belirtilmiştir. Hakları vardır, yetkileri falan vardır. otuz beşinci maddeden falan yani başlar. Biz onları falan biliyoruz. Kesinlikle böyle bir düşünce falan yanlış. Ben bunu kabul etmiyorum. İstatistikler ortada. on bin tane avukat hakkında biz dosya önümüze gelmiş. Bunlardan bin yedi yüz tanesi hakkında falan kovuşturma izni vermişiz. Ve bu bin yedi yüz tane dosyayı da ben size hepsini anlatamam ama yani bazı örnekler falan versem siz de verirsiniz yani. Mutlaka izin verirsiniz. Hakim olsanız, kürsüde karşınıza gelirse mutlaka ceza da verirsiniz yani. Bunlar o şekilde eylemler. Kesinlikle şey değil yani bizim avukat meslektaşlarımızı falan yani yargı önüne çıkartalım diye bir kaygımız falan yok. Tam tersini düşünüyoruz yani. Ondan sonra şunu şey yapayım ben <clears throat> ilave edeyim. Çok önemli bir mevzu, husus. Soruşturma izni verildiği zaman